Vallahi bir şey diyeceğim. Herkesin tuzu kuru Ulviye abla. Olan o zavallı meleğe oluyor. Baba konağa gelmiyor. Anası desen ayrı bir alem. Yolunu şaşırmış kuzu gibi dolanıp duruyor yavrucak.
O nasıl söz kız? Tövbe tövbe. Senin bu dilin bir gün başımızı derde sokacak ya. Dur bakalım ne zaman.
Yalan mı abla ya? Yazık değil mi el kadar bebeğe? Ha? Herkes kendi derdine düşmüş. Kimse farkında bile değil çocuğun. Yavrum. Öyle akşama kadar masum masum dolanıp duruyor garibim.
Günaydın Ulviye Sultan.
Günaydın.
Odasında mı?
Be kızım.
Eyvah! Şimdi kıyamet kopacak.
Odanın hali ne Gonca? Ben Halil'i çok sevdim. Onunla uyumayı, uyanmayı, yemek yemeyi, gezmeyi, gülmeyi, ağlamayı. Halil'le her şeyi çok sevdim ben. Onu kaybedince beraber yapmayı sevdiğim her şeyi de onunla birlikte kaybettim sanki.
Uzatmayayım. Ben kocamı çok sevdim Gonca. Senin Mustafa'yı sevdiğinden bile çok hem de. Ama bir gün o bir daha hiç geri dönmemek üzere gitti. Beni bir başıma bırakıp gitti. Dünya başıma yıkıldı sandım. Onsuz kaldım yapayalnız. Bir başıma. Uyumadığını biliyorum Gonca. Çok acı çektiğini biliyorum. Ama senin benim kadar yalnız olmadığını da biliyorum. Melek var. En azından sarılabileceğim bir kızın var hayatında. Ya kızın için kendine gelip ayağa kalkarsın ya da hayatın boyunca uyuyarak her şeyin geçeceğine inanıp kendini kandırırsın. Karar senin.